Layer'lar yani katmanlar, Photoshop programı içinde çalıştığınız dosyada kullandığınız çizim, resim, yazı gibi nesneleri ayrı ayrı barındıran ögelere verilen isimdir. Layer penceresi eğer açık değilse programınızda Window menüsü altından Layers'ı tıklayarak bu pencereyi aktif hale getirebilirsiniz. Layer'larla çalışmak için size bu alıştırmalarla verilen birkaç örneği açıyorum ilk önce. Hatırlarsanız birden fazla objeyi açmak için onları mouse'la seçerek aç dediğimizde de Photoshop onları çalışma alanımıza getiriyordu. Nesneleri dışarıdan programa getirdikten sonra bir de bunların hepsini bir arada kullanacağımız yeni bir doküman açalım. Adına da katmanlar diyelim. Şimdi öncelikle diğer resim dosyalarımızı en son açtığımız bu dokümanın içine alalım. Bunun için önceden gördüğümüz bazı yöntemlerle burada resimlerimizi kesebiliriz. Örneğin dolma kalem aracıyla yaptığımız seçimleri hatırlarsak noktaları kendimizin koyabildiği, gerektiğinde istediğimiz eğimleri verebildiğimiz bir çalışma aracıydı. Böylelikle daha göze hoş görünen seçim alanları yaratabiliyorduk. En son dolma kalemi çizdikten sonra basitçe mouse'un sağ tuşuna tıklayıp burada Make Selection yani seçim haline getir diyorum bu objeyi. Çıkan bu diyalog kutusunda istediğim ayarları yapabilirim. Tamam dediğimde gördüğünüz gibi hatırladığımız seçim alanına dönüştü. Daha sonra Move Tool yardımı ile buradan seçtiğim objeyi, dikkat ederseniz objenin üstüne geldiğimde Move Tool'un yanında küçük bir makas işareti beliriyor. Yani artık ben bu objeyi buradan kesebilirim demek. Objeyi tutuyorum. En son katmanlar ismini verdiğim panele geliyorum. Kısa bir süre sonra hemen program oraya geçiyor ve çizdiğim objeyi buraya bırakıyorum.
Aynı çalışmayı bu sefer diğer objelerim için yapacağım ama farklı bir seçim aracı kullanacağım. Örneğin burada Magic Wand'ı kullanıyorum. Çünkü arkadaki fon tek renk. Gördüğünüz gibi rahatlıkla arkadaki fonu seçebildim. Ama benim seçim taşımak istediğim yer burada muzun kendisi olduğu için seçtiğim alanda mouse'un sağ tuşuna basarak veya menüden Select menüsü altında Inverse, yani tersini seç komutunu uygulayarak sadece almak istediğim nesneyi seçiyorum. Aynı şekilde Move Tool'la onu da kesip katmanların olduğu yeni dosyamın içine bırakıyorum. Diğer objeler için de aynı seçim mantığını uyguluyorum. Eğer bu şekilde taşımak istemezseniz hatırladığınız gibi bu tür uygulamalarda pencereyi aşağı alabiliyorduk. İsterseniz aynı seçim işlemini buradan yaptıktan sonra yine Move Tool yardımıyla bu şekilde de dosyalar arasında geçiş yapabilirsiniz. Almak istediğim bütün objeleri seçim alanına getirdikten sonra diğer panelleri buradan kapatıyorum. Bana yaptığım seçim burada kaldığı için bunu kaydedip kaydetmeyeceğimi soruyor. Hayır diyerek devam ediyorum. Ve en son açtığım dosyaya geliyorum. Bu dosya içine dikkat ederseniz açtığımız layer penceresinde bütün objeler tek tek sıralanmış durumda ve benim onları en son açtığım dosyanın içine aldığım sırayla da belli bir katman sırası almış durumdalar. Ve otomatik olarak da layer 1, 2 ve 3 diye de birer isim aldılar. Dikkat ederseniz burada bir sıralama mevcuttur. Bu sıralama layer penceresinde en altta olan objenin bizim görüntümüzde de en arkada gözükmesidir. Yani burada objeler masa üstünde yan yana sıralanmaz da onlara masanın üstünden yukarıdan bakıyormuşuz gibi bir görüntü olduğunu burada algılayabiliriz. Şu anda 4 tane layer'ımız var ama ileride bunlar daha da fazlalaşabilir. Burada iş içinde bazı yanılgıları önlemek için bu layer'lara isim verebiliriz. Layer'lara isim verirken örneğin ilk getirdiğimiz kadehe bu isim verelim. Basitçe o layer seçildikten sonra yazının üstüne çift tıklıyorum ve nasıl belirteceksem o ismi giriyorum. İkinci layer'da bir muzumuz vardı.
Bu işlemi layer'ın üstüne sağ tıklayıp layer özelliklerine gelip aynı şekilde buradan da yapabilirim. Mesela burada siyah üzümümüz vardı. Aynı şekilde son layer'ın ismini de değiştiriyorum. <clears throat> Böylelikle daha kalabalık çalışma alanlarında daha net seçimler yapıp işlem hızımızı arttırabiliriz. Dışarıdan bu şekilde nesneleri taşıyarak katmanlar oluşturabileceğimiz gibi aynı şekilde katman penceresinin altından da New Layer diyerek kendi katmanlarımızı oluşturabiliriz. Daha rahat çalışmak için bu layer penceresini çalışma alanıma sürüklüyorum ve New Layer sekmesine tıklıyorum. Gördüğünüz gibi en üst tarafa yeni bir layer açtı. Bu layer'a örneğin yeni bir renk verelim. Mesela mavi gibi. Arkasından layer'ımızı boyayalım. Gördüğünüz gibi biraz önce bahsetmiştik. En son koyduğumuz layer'lar en üstte yer alacaktır ve en üstte yer aldıkları için de arkadaki objelerin hepsini kapatacaktır. Şu anda benim çalışma alanımda biraz önce getirdiğim nesneler bulunmasına rağmen en üstteki layer bütün çalışma alanını kapladığı için alt taraftakiler görünmemekte. İşte layer'ları kullanmadaki bir mantığımız da burada devreye girer. Basitçe buradaki layer'ı mouse'un sol tuşuyla tutup aşağı doğru çekersem gördüğünüz gibi yaptığımız nesneleri görebiliriz. Bunun bir fon oluşturmasını istiyorduk. O yüzden bunu bütün nesnelerimizin altına alıyoruz. Adını da biraz önce öğrendiğimiz gibi değiştiriyoruz. Nesneler burada hala birbirlerinin üzerinde görünüyorlar. Bunların yerlerini değiştirmek de çok kolay. Örneğin üzümü oynatmak istediğinizde onun bulunduğu layer'ı seçip Move Tool seçiliyken istediğimiz yere taşıyabiliriz. Aynı şeyi diğer objeler için de yapabilir. İstediğimiz kompozisyonu resim içinde oluşturabiliriz. Eğer o anda sadece bir nesneyi görmek istiyorsak veya görmek istemediğimiz nesneler varsa layer'ın yan tarafında örneğin bu üzümü görmek istemiyorsak bir göz butonu bulunur. Göz butonuna bastığınızda nesnemiz hala çalışma alanında olmasına rağmen onu görmeyiz. Aynı şekilde birden fazla nesne için de bu uygulamayı yapabiliriz. Herhangi istemediğimiz bir nesneyi layer seçildikten sonra buradaki çöp ikonuna tıklayıp silebiliriz. Bize gerçekten silip silmek istemediğimizi soruyor.
Sahnede kalmasına rağmen üzerine herhangi bir zarar gelmesini istemiyorsak üst taraftan kilit simgesine tıklayabiliriz. Artık bize bu objeyi seçtirmeyecektir. Burada da bize onu seçemeyeceğine, çünkü kilitli olduğuna dair bir diyalog kutusu gelir. Yine aynı kilit butonundan siyah üzümü tekrar kullanılır hale getirebiliriz. Bunun dışında eğer objeleri layer'lar penceresi içinde gruplamak istersek Create a New Group başlığı altından bir dosya açabilir. Yine kolayca içine koymak istediğimiz objeleri sürükleyip bırakarak bu grubun altına alabiliriz. Grubun yanındaki üçgen ikonu o grubun içindekileri görmemize yarar. Gruba da aynı layer'larda olduğu gibi isim verebiliriz. Layer'ların birbirinden karışmasını önlemek için isim verebildiğimiz gibi yine sağ tuşla ulaştığımız Layer Properties bölümünden her layer'a bir renk de vererek buradaki karışıklıkları en alt seviyeye indirebiliriz. Eğer oluşturduğumuz katmanları birbirinden bağımsız hareket ettirmiyorsak, ettirmek istemiyorsak, Shift yardımıyla birlikte hareket ettirmek istediğimiz katmanları seçip daha sonra alttaki Link Layers butonuna basarak onları birlikte hareket eder hale getirebiliriz. Dikkat ederseniz yan tarafında küçük zincirler çıktı. Böylelikle siz herhangi bir şekilde buradaki üzümü veya siyah üzümü seçtiğinizde artık birlikte hareket edeceklerdir. Aynı şekilde Shift yardımıyla layer'lar seçildikten sonra yine Link Layers butonuna tıklarsanız artık bu objelerin tek tek hareket ettiğini de görebilirsiniz. Eğer bu objeleri biraz önceki gibi grup yaptıysanız sadece grubu seçip layer'lara dokunmadan da o objeleri birlikte hareket ettirebilirsiniz.